Merhaba arkadaşlar, Mevzu Fener kanalına hoş geldiniz. Mevzu Fener kanalında ben Yiğit Yılmaz. Deplasman biletleri nasıl olunur konusuyla beraber Ceza Sahasında Tek Başına isimli programımızda sizlerin karşısındayım. Kendi görüşlerime yıllardır tribünlere gidiyorum, yıllardır sosyal medyayı takip ediyorum. Bu bilet konularında ne gibi sıkıntılar olduğunu görüyorum, gözlemliyorum. Açıklamaları yakından takip ediyorum. Bu konuda bence herkes kendine ayrıcalık tanındığı anda itibaren susmaya başlıyor. Kendine ayrıcalık tanındıktan sonra kimse konuşmuyor. Kimse şikayet etmiyor. Eğer kendine bir ayrıcalık sağlanırsa susmaya devam ediyor. Maalesef günümüz Türkiye'sinde her yerde yaşadığımız sıkıntılar gibi bu bilet dağıtımı sonrası da aynı sıkıntıları görüyoruz. O yüzden de deplasman biletleri nasıl satılmalı konusunda sizlere biraz fikirlerimi sunacağım. Öncelikle kayda başlamadan önce kanala abone olursanız, yayını beğenirseniz, yorum yaparsanız, görüşlerinizi iletirseniz, siz bu deplasman biletlerinin satışı konusunda nasıl olması gerektiğini düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz diyeyim ve anlatmaya başlayayım. Öncelikle Fenerbahçe deplasman biletleri yıllardır çok zor şekilde ve satılmıyor. Sadece listeler üzerinden dağıtılıyor. Dağıtılıyor derken şundan bahsetmek lazım. Parasıyla dağıtılıyor. Sonuçta şöyle oluyor. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Ben açıkça bunu anlatmak istiyorum. Fenerbahçe dernekleri liste topluyor hafta boyunca. Taraftar grupları hafta boyunca liste toplanıyor. Bu listeler T C kimlik numaralarıyla beraber kulübe gidiyor. Daha sonra kulüp tarafından sırayla o kişilerin T C kimlik numaralarına biletler atılıyor. Elbette parasıyla beraber. Sonuçta pasoya herkes parasını atıyor. Kulüp de oradan pasodan paraları çekerek o kişilere biletleri aktarıyor ve Fenerbahçe deplasman tribünlerinin bilet satışı bu şekilde yapılıyor. Elbette bu konuda çok büyük şikayetler alıyoruz. Çok açıklamalar görüyoruz. Kulübe, yönetime demeçler görüyoruz. Mesela daha bu hafta until the grave Galatasaray maçına mesela gitmeyeceğini açıkladı. Bu deplasman biletleri konusunda yaşanan adaletsizlik sebebiyle. Ondan birkaç gün önce G F B Europe Anderlecht deplasmanına gitmeyeceğini açıkladı. Yine bu bilet satışı nedeniyle. Sezon içinde bilet geldiği zaman herhangi bir şekilde sesini çıkarmayan taraftar grupları, taraftarlar bilet geldiği, gelmediği zaman hemen açıklamalar yapıyor. Orada da büyük bir haksızlık olduğunu söylüyor. Şahsi fikirlerimi söyleyeceğim. Katılmayan olabilir, eleştiren olabilir. Öncelikle ben şundan eminim, şunu düşünüyorum. Fenerbahçe bu sezon on iki deplasman maçına çıktı. on iki deplasman maçının tamamına giden bir Fenerbahçe taraftarı eğer Galatasaray deplasmanına gitmek istiyorsa yönetim ona o bileti versin. Çünkü o taraftar sezon boyunca Fenerbahçe'nin yanında olmuş, sezon boyunca Fenerbahçe'yi desteklemiş. Bu birincisi. İkincisi, Deplasmana gitme şansı bulamayan taraftarlar var. Kadıköy'de maç kaçırmıyorlar. Deplasmana giden taraftar sayısı belli sayıyı geçmediği için zaten kota deplasman tribünü özellikle büyük maçlarda, derbilerde çok yüksek olduğu için iki bin, iki bin beş yüzün üstü olduğu için zaten atıyorum deplasmana devamlı giden beş yüz kişi olduğu için iki bin kişilik bir kota daha kalıyor. Onu da Kadıköy'de şimdiye kadar oynanan bütün maçlara giden bir Fenerbahçe taraftarı derbiye gitmek isterse o taraftara o biletin satışı konusunda yardımcı olunabilir. Şahsen ben böyle düşünüyorum. Yıllardır İngiltere'de de uygulanan sistem sadakat puanı sistemi. Fenerbahçe'nin sezon boyunca yanında olan bir taraftar Fenerbahçe'nin deplasman maçına gitmek isterse bilet önceliği alabilir. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu konuda bence herhangi bir şekilde kimsenin bana itiraz edeceğini düşünmüyorum. Ancak şöyle detaylar var. O detaylardan da bahsetmek istiyorum. Sonuçta bazı insanlar gerek işleri nedeniyle, gerek hastalık nedeniyle, gerek başka sıkıntılar nedeniyle sezon boyunca maça gitmek istemeyip Galatasaray maçına gitmek isteyebilir. Elbette bu da o taraftarımızın hakkı. Ancak o taraftarımız bilet almak isterse kulüp şöyle bir şey yapabilir. Atıyorum Galatasaray deplasmanı iki bin beş yüz bilet satışa çıkacaksa iki bin iki yüz bileti, iki bin üç yüz bileti, iki bin bileti listeler üzerinden dediğim sistemle, sadakat puanı sistemiyle hak edenlere verdikten sonra belli sayıda bileti uygulama üzerinden, bilet satış uygulamasından satabilirsiniz. Bu sayede de belki de hayatında Fenerbahçe'yi deplasmanda izleme şansı bulamamış, hayatında derbiyi izleme şansı bulamamış bir taraftarımız da derbiyi izlemiş olabilir. Burada hemen şu eleştiri geliyor. O zaman tribünün hakkını verenler gitmemiş oluyor. Ben şöyle bir şeye inanıyorum. Fenerbahçe'nin Galatasaray deplasmanına giden her bir taraftarı o tribünün hakkını verir. O tribüne giden insan o tribünde nasıl davranması gerektiğini bilir ve gereken tezahüratları yapar. Ben bunu böyle düşünüyorum ve deplasman biletlerinin bence bu şekilde satılması gerekiyor. Dediğim gibi taraftar gruplarından oluşan tepkiler, münferit taraftarlardan tepkiler yıllardır devam ediyor ve yıllardır bu sorun çözülmüyor. Ben Fenerbahçe yöneticisi Ahmet Ketenci'ye bu konuyu açtığımda işte deplasman biletleri satışında ortada büyük adaletsizlikler var dediğimde üzerinde uğraşıyoruz, çok büyük talep var, bizim de elimizden bir şey gelmiyor sorun şeklinde bir talep olsa da ben bu sadakat puanı sistemi olduğu zaman herhangi bir taraftarımızın bilet alamadığı zaman herhangi bir şekilde yönetimi suçlayabileceğini düşünmüyorum. O yüzden de Fenerbahçe yönetimi bir an önce bu uygulamaya geçmeli ve deplasman biletleri bu şekilde satılmalı. Bir de bunun Anadolu yüzü var. Anadolu'da nasıl olmalı? Yine dediğim sistem, deplasman biletleri belli şekilde sat-, dağıtılabilir, satılabilir. Atıyorum Fenerbahçe Sivas'a gittiği zaman Sivas Fenerbahçeliler Derneği'ne belli bir sayıda bilet verilebilir. Veya taraftar gruplarına yine sadakat puanı üzerinden bilet verilebilir. Ancak Fenerbahçe Sivas'a gittiği zaman belli sayıda bilet yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli o kota belirlenir. Sivas'ta gişeden satılması lazım. Sivas'ta yaşayan bir taraftar gidip o gişeden sıraya girip yine hatta hiç sıradaki yıllarca kavgaları, araya girmeleri de biliyoruz. Banka sistemi yaparsın. Bir taraftarımız gelir, oradan sıra numarası alır, bir numara. Sırayla biletler satışa çıkar, yanar. O taraftarımız gider biletini alır ve böylelikle hiçbir olay olmadan, hiçbir sıkıntı olmadan Sivas'ta yaşayan Fenerbahçe taraftarı da Fenerbahçe'sini statta izleme şansı yakalar. Bu Antep'te de, Konya'da da, Samsun'da da, Hatay'da da aynı şekilde devam ederse o şehirde yaşayan insanların da Fenerbahçe'ye ulaşması yönünde çok güzel bir adım atılmış olabilir. Açıkçası deplasman biletleri konusunda ben çözümün bu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray deplasman biletlerinin fiyatı bin dokuz yüz elli T L'den satılıyor. Tabii şöyle bir şey var. Henüz Fenerbahçe resmi sitesinden satışla ilgili herhangi bir açıklama duymadık. Büyük ihtimalle yine listeler üzerinde biletler dağıtılmıştır. Biletler sahiplerine gitmiştir. Bu konuda da ben yönetimin oldukça yanlış bir tutum sergilediğini düşünüyorum. Sonuçta taraftarların bunu bilmesi hakkı. Bu liste olayını yapıyorsanız bile en azından şeffaf olup belli sayıda bileti paso üzerinden satışa çıkarabilirsiniz. En azından duyurusunu yapabilirsiniz diyeyim. Dediğim gibi bu konuda deplasman biletleri konusunda herkesin farklı görüşü olabilir. Ama benim aklıma en yatan sistem Fenerbahçe'nin sezon boyunca yanında olan bir insan Fenerbahçe'nin bir sonraki maçına gitmek isterse o taraftarımız sadakat puanından dolayı sezon boyunca topladığı puanlardan dolayı o deplasman biletini öncelik alma hakkı elde edebilir diyeyim ve bu konuda görüşlerimi sizlerle paylaşmış olayım. Dediğim gibi siz de deplasman biletlerinin satışı nasıl olmalı konusunda yorumlarınızı beğenirseniz ilerleyen zamanlarda tekrardan sizlerle bu konuyu konuşuruz ve belki de Fenerbahçe yöneticileriyle de ilgili bu konuda bir röportaj yapma şansımız da olur. Kaydı beğenirseniz, kanala abone olursanız seviniriz. Mevzu Fener kanalında Fenerbahçe içerikleri üretmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.